Ya senin hayatında bir kız vardı. Ne oldu o kız?
Ağzımdan bir bölüme daha hoş geldiniz arkadaşlar.
Kaldı. Aa, memelerin ucuna yapmam lazım.
Memelerime yapma. Hayır. Hayır. Bana artık berya muhabbeti yapmayın arkadaşlar. Sıkılmış durumdayım.
Sıkılmış. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Prodüksiyonu arttırdık, pahalandık çünkü biraz zamlandık ya. Niye? Çünkü Yağız Junior oturuyor. Evet arkadaşlar, bugün Yağız'ın saçlarını mavi, değil mi?
Evet abi.
Yaptığı bir çekilişte, bir ankette demişler ki saçını kırmızı mı yapayım, mavi mi yapayım? O da maviye karar vermiş. Neden mavi?
Abi neden mavi? Hayır, neden mavi ve kırmızı abi aklıma gelen?
Neden mavi ve kırmızı?
Abi ben bir Semih Varol olmak istemiyorum ama
Semih Varoğlu olmak <laughs>
<laughs> ama mavi rengi gerçekten yıllardır çok hoşuma giden bir renk. Mavi.
bana yakışır diyorsun.
Evet, de maviyi de ben istemedim. Famdom'um istedi, Famdom.
Fan bom.
Famdom.
Fan bom.
Family Donation. Ne bilmiyorum.
Family Donation. Saçlarına çok radikal bir kararlı değişim yapıyorsun. Uzun zamandır boyatmıyoruz saçını.
Evet abi.
Şimdi saçını aralara olarak yapacağız. Yoğun mu istiyorsun yoksa seyrek mi istiyorsun?
Orta istiyorum, orta.
Orta.
Evet abi.
Ama yoğunluğu belli olsun diyorsun biraz daha, değil mi?
Olsun, olsun.
Tamam, hadi bakalım geçelim. Şimdi saçı geri doğru fönlüyoruz. Fönledikten sonrasında öne düşen saçlar daha güzel duracak.
Lan çık benim canım sıkma. Ha.
Kelebek ömrü bir gündür biliyorsun değil mi?
Olsun. Ne yapayım abi, bize niye bulaşıyor bir günlük ömründe?
Bırak.
<laughs>
Doğru söylüyorsun. Evet, şimdi sana sokacağız kardeşim. Peki genel olarak hayatında şapka takıyor musun? Şapka takan bir insan.
Normal hayatımda takan bir insanım abi.
Normal hayatında takıyorsun.
Evet.
Peki zorunlu durumlarda falan taktığın oluyor mu?
Yok, o kadar takmıyorum.
O kadar takmıyorsun. Evet.
Sokuyor musun?
Sokacağım kardeşim.
Tamam.
Şöyle bu tarafa geçireceğim. Sen bunu şuradan tutuyorsun. Bunu buradan tutuyorsun.
Tamam.
Evet, aynen. Bırak bakalım.
Abi şu görüntüyü hiç sevmiyorum ya.
Evet. Bu görüntü ne görüntüsü biliyor musun? Bebek arabasında olan çocuklar vardır ya, ağzına bir tane emzik lazım şimdi senin.
Evet. Abi kalacak mı peki bu böyle?
Evet.
Emin miyiz yoksa gözlerim kapalı bir şekilde mi olacak her şey?
Toka takacağım. Tokat atacağım. Anladın mı espriyi?
İşte bu esprilerin. İşte bu esprilerin.
Çok güzel geldi lan. Toka takacağım dedim ya. Toka takacağım. Evet. Ver.
Furkan abi görmeyeli ne kadar güzel espriler yapıyorsun sen.
Pens ver. Evet kardeşim, biz görünmeyeli güzel espriler yapmaya başladık. Evet, şimdi sana tığ sokacağız kardeşim.
O kadar da ölmedik abi.
Neden? Görürüz ölmedik mi ölmedik mi birazdan.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Tığ ne peki?
Tığ saça sokuluyor.
Gözlerimin kaymasına bakmayın. Her zaman olan şey ama çok mutluyum şu an Furkan abiyle beraber olduğum için.
Şimdi kalın mı istersin ince mi diye sormadım ama tığların çeşitleri oluyor. Kalın tığ, ince tığ.
Büyük ihtimal bu kalın tığ değil mi?
Yok, bu orta halli tığ. Sana göre normal bir tığ yani. Ve saçını yoğun yapacağım ama orta sokacağım şeyleri, tığları.
Benim
Böyle sıralı olarak geliyorum. TikTok'tan bahset bize biraz.
çok güzel gidiyor TikTok hayatım.
Sevgilin var mı?
Yok.
Yok.
Yok. TikTok hayatım çok güzel gidiyor arkadaşlar. TikTok hayatıma özelde bir video yapmayı <laughs> düşünüyorum falan dermişim şimdi ama öyle bir şey yok. Eskisi gibi değil hiçbir şey ama yeni insanlar da gerçekten çok güzel ve yeni bir Dimes projesinde oynadım. Biliyorsunuzdur belki. Bütün TikToker arkadaşlarım vardı. O TikTok grubu çok güzel. Ama yeni çıkan böyle her bir şey yapmadan fenomen olanlar, bu kendini rapçi, MC sanan insanları sevmiyorum.
Mesela peki senin böyle sosyal medyada yapmak istediğin şu an ne?
Abi çok güzel bir YouTube videosu var aklımda. Hayvanat bahçesinde bir gün kalmayı düşünüyorum.
Tamam, çaldık biz onu. Güzel.
Yapalım mı beraber?
Harbi mi? Hayvanat bahçesinde bir gün.
Yemin ederim. Ama benim YouTube'uma.
Tamam yapalım.
Kabul mü?
Kabul.
Tamam.
Hangi hayvanat bahçesine gideceğiz?
Abi onu düşünmedim. <laughs> Tek sorun o şu anda.
Darıca hayvanat bahçesini basıyormuş fanlar.
Darıca Hayvanat'a gidebilir miyiz? De orada çok güvenlik vardır ya. Ben sana bir şey soracağım.
Sor.
Hayatın nasıl gidiyor şu anda?
Hayatım çok güzel gidiyor.
Mutlu musun?
Şu an çok mutluyum mesela. Evet, şu orantı iyi.
Elektro, okey.
Elektro?
Ya abi beni bugün takma sen. <laughs> Ben kendi kendime konuşayım bırak.
Tamam. Bu iyi, değil mi?
Tamam, güzel.
Bu orantılar bence iyi.
Tamam.
Sana çok yakıştı gencim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Kısa film devamlı.
En kısa izlediğim film hangisiydi?
Gelinim Mutfakta.
Gelinim Mutfakta.
Ama bir siteden izlemiştim.
Gelinim Mutfakta ne yapıyor?
Gelinim Mutfakta abi işte. Filmin ismini sorma.
Gelinim Mutfakta.
Evet.
Sen buna ne ararken girdin mutfakta?
Ne arıyordu Gelinim Mutfakta derken? Ben de ders çalışırken izlemiştim bir tane.
Ya bir siteye denk geldim.
Ha.
Altta geçiyorum işte.
Tamam.
Çatı katında gizli gece.
<laughs> Bım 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 böyle vurdu değil mi? Evet.
Çatı katında gizli gece nenen anneanneme kayarken aşağı indim. Gelinim mutfakta geldi. Bas.
Anneanneme kayarken mi?
Ya senin hayatında bir kız vardı. Ne oldu o kız?
Bitti abi, hayatımdan gitti o artık. Çok oldu yani.
Hangisi olduğunu söylememe gerek yok. Aklından çıkmıyor demek ki.
Evet abi, aynen aynen.
Aga be. Senin hayatına kaç tane kız geldi geçti de sen bir tanesini çıkaramıyorsun yani aklından ha?
Abi yok yok, öyle bir şey yok. Gerçekten yok. Olgunlaştık ya, eskisi gibi değil hiçbir şey. O yüzden çıkaramama, yok aşık olma, bırakamama o şeyler yok.
Biz geçtik o işleri diyorsun artık.
Aynen öyle artık.
Ha, aşk maşk bizim için yalan.
Aynen öyle. Bir ortamda olursak yine merhabaları şişirim ben. Kendi adıma konuşuyorum.
Selam verirsin.
Selam veririm. Almazsa da kendi bilir.
Hadi o zaman boyaya geçelim. Yavaş yavaş açıcısını sürelim.
Vaz mı geç?
Bu arada yakın zamanda boya yapmış mıydın?
Hayır. Gri yapmıştık işte beraber.
Ne kadar oldu?
Bir sene falan.
Sene falan. Okey. Tamam.
Değil mi? Bir sene oldu.
Bir sene olmuştur.
Çok rahat. Abi güzel güzel. Süper gidiyor.
Bence kırmızı olsaydı daha iyi olurdu.
Abi ben kırmızı istemiyorum, mavi istiyorum ya.
Mavi mi istiyorsun?
Mavi istiyorum.
Ya, mavi yapalım o zaman.
Mavi aman. Aa, sarı oluyor saçım.
Normal, çok normal. Murat Övüç gibi dedin. Aa.
Abi sana bir Murat Övüç taklidi yapayım mı?
Yap bakalım.
Kes orospu. Tüh.
Devam et.
Devamını bilmiyorum ki.
Bir şeyler söyle. Yanık seni.
Yanak, yanak, kes.
Yanık. Yanık.
Yaptım.
Bu arada Yağız'la bir şarkı düşünüyoruz Yağız'la birlikte. Bakalım.
Ama arabesk rap yani.
Arabesk rap.
Evet.
Şey yapalım mı? Arsız bela gibi. Aaaa, arsız Taylan.
Aa evet evet, ilk giriş yeri. Sence o gün abi olmaz mı?
Evet.
Kesinlikle katılıyorum.
%100.
Bir şarkı çıkarıyoruz. Bir şarkı patlar bizden.
Yapacağız.
Bir düet patlar yani.
Yapacağız.
Fazlasıyla derin bir konu.
Otur da konuşalım ama yok bir çıkış yolu, sesim soluğum kesik. Sonumuz belli değil, eşim dostum terk etmiş. Ayakta tutmaya çalışıyorum bu bedeni ama yok bir çık.
Şu an Yağız telif atacak. Ya sen değil, şirket at.
Söyleyeceğim. <laughs> Atmayın.
Atmayın.
Atmayın artık. Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Senin...
Çünkü senin için nasıl daha?
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Çünkü senin inanılmaz bir gücün var.
Gücün var ve sevgin de var. Sevgin de. Abi
Senin de inanılmaz bir gücün var biliyorsun değil mi?
var.
Hı?
Açıldı mı saçım?
Mis mis.
Gerçekten mi?
Mis gibi. Mis gibi oldu.
Junior gibi.
Peki mis gibi deyince aklına bir şey geliyor mu?
Geliyor.
Ne geliyor?
Mis yoğurt var. Onu yiyoruz evde.
Sen sevmiyor musun kardeşim?
Ümit çiçek, Ümit.
Seviyor musun, sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Sevmiyorsun, bitmiştir.
O kadar.
Ne ümit vermesi?
Evet.
Yani sonuçta bir şey yok, bitmiyor.
Ha.
Arkadaşlar şu konuya açıklık getiriyorum.
Mutlaka.
Yağız sevmiyor, tamam mı? Sevmiyor.
Böyle muhabbetleri de sevmiyorum. O kişiyi de.
Böyle muhabbetleri de sevmiyor. Misi de sevmiyor.
Abi biz...
Yoğurdu da.
Ha, yoğurdu seviyorum. O muhabbetleri de artık kapatın ya.
Kapatın ya. Bak bu videoda söylüyoruz. Sevmiyor arkadaşlar. Bu yüzden uzatmayın ya.
Bana artık Berya muhabbeti yapmayın arkadaşlar. Sıkılmış durumdayım. Bıkmış durumdayım. Halsizim artık yazdığınız yorumlardan dolayı. Değil mi Furkan abi? Lütfen destek ver.
Değil mi? Evet. Arkadaşlar yazmayın. Adamlar, insanlar sıkıldı artık.
Allah Allah.
Darlıyorlar. Hadi bak kapatalım, bir dinlenelim ya. Geliyor.
Şapkaya ilk defa şeffaf bir şey takan gördüm.
İnce kullanmamışsın sen ondan dolayı. Yani bu hızını biraz daha arttırıyor. Normalde daha gecikiyor ama bunu kullandığın zaman daha hızlı oluyor.
Peki saç için değil mi bunların hepsi?
Saç için.
Ha.
Hızlı ısınıyor. Hızlı ısındığı zaman ne yapıyor? Bir anda kabarmaya başlıyor. Sonra patlatıyor. Akıyor zaten oradan.
Gerçekten daha mı hızlı şu an saçım?
Tabii tabii. Daha hızlı açılacak ve daha sağlıklı olacak. Şimdi bekliyoruz. Bekleme aşamasındayız. Bekleyelim. Evet. Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu.
Ah.
Açıyoruz.
Dırırın, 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 dırırın.
Hazır mısın? Saçını ilk defa kırmızı yapacağız ha.
Oğlum ne yapacağız?
Kırmızı.
Mavi değil miydi?
Ben kırmızı demiyorum ama şu anlık güzel. Güzel. Güzel.
Çok iyi.
Güzel. Çok iyi. Come on the baby.
Allah'ım.
O güncüm orada bir tarak var. Onu alabilir miyim?
Merhaba.
Merhaba.
Buradayım.
Evet, Yağız'ın fanı bastı.
Ay merhaba, yetiştik
Merhaba.
Hoş geldin.
size.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ta karşıdan geldik, 4.
YouTube videosundasın şu an.
Levent'ten.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
<laughs> Aleykümselam abi, merhaba.
Şeyden geliyoruz, 4. Levent'ten geliyoruz.
Evet, oradan
Hadi canım.
Evet.
Aynen öyle.
geldik.
Onu takip ediyoruz ve 4. Levent'ten geliyoruz.
Ay kusura bakmayın, sizi rahatsız ettik
Hoş geldin.
Estağfurullah.
ama.
YouTube videosundasın, sıkıntı yok değil mi?
Ben bir resim çekeceğim.
Hayır hayır.
Yayınlayabiliriz. Şu an baskın yedik arkadaşlar. Evet, bir fotoğraf çekimi yapacağız.
Ha, tamam.
Çok iyi ya.
Şu an çok şanslısın YouTube videosunda olduğun için.
Teşekkür ederim. Evet. Beni Instagram'dan takip alabilir misin?
Heyecanlandık gerçekten.
Tabii ki ederim şu an. Etmem gerekiyor.
YouTube videosunda olduğu için.
Tamam, ediyorum. Ettim.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Sen de.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın.
Hepinize kolay gelsin.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Hadi geçelim. Unfollow yapabilirsin. Gitti kız.
Hayır. O kadar denk gelmiş. Çok da tatlı.
He.
Kalsın, ne olacak abi, ne zarar olacak buna?
Nihat abinin kızı çok tatlı değil mi? Üst kattan çağırdık.
<laughs>
Evet arkadaşlar, aslında bu bir kurguydu. Nihat abi üst katta oturuyor bizim. Kızı. <laughs>
Az önce famdom dedik. Famdom. Bak nasıl denk geldi, gördün mü abi?
Fandom.
Evet.
Evet, şimdi ikinci kat açıcısına geçeceğiz. Açıcıyı hazırlıyorum.
Açıcı gidelim. Aa, ne oluyor abi?
Ya bu çocuk değişti ya.
Çok enerjik bugün ya.
Çocuk bayağı enerjik, maşallahı var yani. Harbiden diyorum.
Evet, çünkü erken kalktım.
Erken kalkan yol alır.
Evet.
Bir şey var içinde gibi hissetti ama. Peki genelde hep erken mi kalkarsın?
Yok, bir kelimeleri birleştir. Yok abi, hep 5'te falan kalkarım.
5'te.
Ama genelde erken de kalktığım oluyor.
Al işte. Yağız'ın ikinci postasını şeyini.
Üçüncü postaya atacağız.
Üçüncü postayı atacağız birazdan.
İkiye attık.
Şimdi iki posta attık. Bir postayı arkadan, üçüncü posta mavi posta oluyor.
Üçüncü posta mavi mi oluyor? Okey.
Tamam mı?
Tamam.
Onu arkadan atacağız. Ansızın bir şey gelişti. Ansızın bir...
Göbek olmaz.
Evet.
Lütfen hayır.
Ağdayı merak ediyorum dedi. Biz de dedik ki hayır, göbek deliğine ağda yapalım dedik.
Elime yap. Hadi.
Göbek deliğine ağdayı deniyoruz.
Aa, <laughs> yanıyorum.
Evet.
Abi.
Evet, aynen böyle.
Ah.
Hiçbir şey olmayacak, acımayacak.
Çok yandım.
Tamam. Tamam.
Tamam abi, tamam.
Tamam, sakin oluyoruz.
Yeter abi, çok yediriyorsun.
Sakin ol. Tamam, yedirmem lazım. Yedirmeden olmaz. Şimdi bekliyoruz. Kaldır. Aa, memelerin ucuna yapmam lazım.
Memelerime yapma. Hayır. Hayır, hayır. Lütfen abi, lütfen. Bak ağlarım şu an, yapma, hayır.
Otur. Hayır, hiçbir şey yapmıyor. Gel otur.
Aa, <laughs> yandım ay aman ananı. Vallahi acıyor.
Dur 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 dur.
Çok çok yanıyor.
Dur. Tişörtüne gelir bak.
Furkan abi tamam.
Bakalım. Tamam, tişörtün.
Memelerimi kapatayım da ne olur.
Tamam, memelerine.
Abi hayır.
Aga be, yapma işte ya.
Tişört de gitti.
Yapma.
Neyse tamam, yapacak bir şey yok artık, gitti orası.
Yapma hiç. Tamam. Memenin ucuna yaptır. Kaldır şimdi tişörtünü yukarı.
Ya Brezilyalı kızlara benzedim.
Evet.
Tamam abi, kalsın mı biraz?
Tamam tamam. Arkana yaslan.
İzin verecek misin?
Tamam, vereceğim. Aşağıdan yukarı çekeceksin.
Oo! Ananı.
Evet, bitti. Tamam. Şimdi şu meme ucunu ben alayım.
Hayır hayır, ben alayım. Sen bugün karışma.
Tamam hadi sen al. Tamam hadi sen al. Hiç dokunmuyorum.
Uf, ben bile bakamadım.
Anne ben bir bok yedim. Anne.
Evet.
Bu gitmiyor. Bu çok sıkıntılı. Çok acıyor. Ah.
Merak etmiştin ağdayı.
Yok abi, ben merak.
Bu arada bu videoya sadece 70.000 like gelirse komple vücuduna ağda yaptıracakmış Yağız.
Ah.
Öyle söyledi bize.
Yaptırırım 70.000 like gelirse.
Evet, 70.000 like'da komple vücut ağdası.
Ah, ah, ah.
Oh.
Gidiyor.
Tamam, bitti. Bitti bu kadar.
Oh.
Bu kadar basitti ya.
Tamam abi. Şu an videoyu eve gidip izlemek istiyorum çünkü çok canım yandı.
Bakalım canı yanmış.
Ağzıma sıçılan bir bölüme daha hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Geldik maruz kal. Aha. Aha.
Şii mi?
Çiğ çiğ.
Ha.
Orospu gibi oldum. Aa.
Bir ufak andırıyorsun. Bir ufak böyle az. Az çıtır.
Aa, ne oldu bana ya?
Saçı bir kurutmamız gerekiyor.
Mavi mi oluyor şimdi saçım?
Saçın yavaş yavaş mavi oluyor.
Ay. Bu ne kadar güzel rengi varmış abi bunun ya.
Allah.
Mavi. Diğer boyalar gibi değil.
Şu hareketini tek sevmeyen ben değilim değil mi abi?
Niye hoşuna gitmiyor mu?
Şu an gidiyor bak, boya akıttın ya. Burada gözüküyorlar değil mi?
Burada gözüküyorlar. Havlu alabilirim bir tane. Bak şimdi. Bak. Bu kim? Şeytan. <laughs> Sakın kafanı kıpırdatma, tamam mı? Sabit kal. Al bunu. Yıkayalım bakalım. Gözlerini kapat, hiç açma.
Biz aç diyene kadar aç.
Açtım bile.
Açmasana oğlum.
Oha! Bir şey diyeceğim.
Hı.
Abi bir dakika, böyle bakacağım. Allah aşkına. Üf, bir şey diyeceğim, çok güzel olmuş.
Dayanamadı, tamam olsun.
Aa, iyi ki mavi demişsiniz. Bak kırmızı olsa belki bu kadar sevinmezdim.
Yağız'cığım istediğin şekilde şimdi tarayabilirsin saçını. Sana bırakıyorum taramasını. Nasıl kullanacaksın? Normalde doğal kullanıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Evet.
Gerçekten, gerçekten eline sağlık. İlk başta onu söylemek istiyorum.
Bence de.
Bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Kameraya da söyleyeceğim.
Yine şokta olan.
Gerçekten şu an videoda olmasak da bunu söyleyecektim ve gerçekten çok beğendim. Hani hiç tahmin ettiğim gibi olmadı. Böyle tam mavi olacağını beklemiyordum bu arada. Teşekkür ederim Furkan abi.
Rahat ol. Rica ederim.
Çok sağ ol abi.
Takip etsinler mi o zaman beni?
Arkadaşlar.
Takip etmeyen.
Şimdi arkadaşlar. Öncelikle Furkan abinin bu videosunu izleyen bütün arkadaşlar tam ekrandan ilk önce çıkıyor. Sonra aşağı iniyor, orada beğen tuşu var. İlk beğen. Ondan sonra solda abone ol tuşu var. Abone ola basıp yanından da bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir de yorum yapıyorlar senin için.
Yorum yapın evet arkadaşlar.
Evet.
Beni daha çok görmek için.
Şu an saçında baş başa bırakıyorum. Bir aşk yaşa.
Çok iyi oldu ya. Ben çok beğendim. Abi bu arada ben seni geçiyorum sanki bir boy olarak.
Yakışıklıkta mı?
Boy olarak abi.
Boya ben.
Yakışıklılık olmaz da.
Evet tamam, o artık bu yani. Sen busun ya, şuraya bakar mısın? Artık yeni modelimizin adı Yağız Junior modeli. Sadece benim görmek istediğim bir şey daha var. Buradaki spotlarla dışarıdaki farkı görmeni istiyorum, tamam mı? Şimdi videoyu bitirmeden öncesinde bir dışarı çıkalım. Gördüğünüz gibi dışarıdaki renkle şu anki renk arasında ne kadar fark var? Yani içeride ve bura.
Neydi ismi? Elektro mu? Neydi?
Azura.
İsmi Yağız Junior.
Nazura.
Artık ismi Yağız Junior buraya. Katalogda Yağız Junior.
Yağız Azura. Güzel duruyor bence. Evet.
Artık videonun sonuna doğru gelelim.
Videoyu kapatabiliriz.
Dışarıda bir veda.
Dışarıda mı veda edelim?
Arkadaşlar videoyu beğenip aşağıdan abone ol butonuna tıklayıp Furkan abime abone ol, Furkan abime abone olabilirsiniz. Yandan da bildirimleri açıp yeni video gelince haberdar olabilirsiniz. Sizi öpüyorum. Kendine iyi bak abi. Çok teşekkür ederim.
Oğlum çok yakışıklı oldun lan. Kardeşim görüşürüz. Allah'a emanetsin.